Merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Exe One More Time oynayacağız. Sanırım biraz bu arada korkanlar bu videoyu izleyemeyebilir. Ama korkmuyorsanız izleyebilirsiniz. Korkuyorsanız böyle yapın. Korkmuyorsanız like atın. Şimdi başlıyoruz. Tails oldum arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer dakikam biterse bu videonun part 2'sini yaparım. Hello again. Merhaba tekrar. Gidiyoruz. O kadar da korkunç gözükmüyormuş Green Hill. Yani bana uyar renk. What the hell? That tells me.
Saklambaç. Şeytan saklambacı. Bismillahirrahmanirrahim. Tabelayı geç. Tabela. Tabela. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık. Sıçtık. Oğlum Tails'ın olmuş lan. Yes, Knuckles. Seni çok özlemişim. Aga, seni çok özlemişim ya. Ne yapıyordun bunca zamandır? What the hell? Lan. Aslında bu müziği sevdim bak. Oha! Adamın suratı çıkmış lan. Bu biraz sürebilir arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bu fikri daha önce de neden düşünmedim ki? <laughs> Adam ama nasıl gidiyor ha?
Oha! Fondü mü? Ama bak bu bana bir şey yapmasın. Çok kötü olur. Bak kapatacağım artık. Heh, sonunda ya. Pes et Knuckles. Lan! Oha! Aha ha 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 ha. Çok komik. Ben Dombili. <laughs> Dombili yumurta. Adamın zıplayışı çok güzel ha. Beğendim bak. Yürüyüşü de çok güzelmiş. Hiç de fena sayılmaz aslında. What the shit? Oha! Adamın dört ağzı var lan. Şu yavaş gitmen olmasa Eggman. Daha çok sevineceğim. Ama adam kaplumbağa resmen. Lan! Ne oldu az önce? Etraf kanlarla dolu. Ha? Oha! Adam el çıkarttı. Suratı burada gözüküyor. Artık zıplama tuşu bile yok lan. La? Oha! Adamın poposundan saplayıp karnından çıkardı. What the shake? Interesting. İnternetimi falan mı çaldın lan sen?
Bu biraz sürecek arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Ha, I am God. Oha. Ah! Virüs! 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 Virüsler! Virüs var! Yardım! Lan! Oha! Oha! Ne yaptın lan sen tabletime? What the shake? Ready for round two mu? No way! Ya bu biraz süre.